Sonuçta hakkaniyetli bir karar aldı. Orada haklı bulundum. Germencik Belediyesi orada haksız duruma düştü. Meclis üyeleriyle beraber İsmail Çelik, Serdar Çapakçı, Belediye Başkan Yardımcısı Aydın Bircan, Muhtalip Özsemerci ve şahsı olmak şartıyla bana şahsıma 22.600 lira para cezası kestiler. Bakın. Bu evraka imza atmış belediye başkan yardımcıları, meclis üyeleri, encümenlere buradan sesleniyorum. Hepinizin şahsına tazminat davası açacağım. Çünkü devlet bana, kanun bana bu hakkı verdi. Tabii bunun şöyle de bir sebebi var. Şu anda meclis üyelerinin birçoğu ihale alıyor belediyeden. Bu resmi kayıtlarda var, bakabilirler. Belediye meclis üyelerinin eşleri ve çocukları belediyeye uğramadan maaş alıyor. Bunların tabii sessizliği bundan dolayı olmuş olabilir. Bölge İdare Mahkemesi her ne kadar geç kalmış olsa da sonuçta hakkaniyetli bir karar aldı. Orada haklı bulundum. Germencik Belediyesi orada haksız duruma düştü. Fakat ben sürecin başından Germencik halkını ve Aydın halkını bilgilendirme amaçlı süreci başından bir kısa kısa özet geçeyim. Süreç şöyle başlamıştı. Benim kooperatiften istifa etmemle başlamıştı. Bu kooperatiften istifa etme nedenim sonra bir diğer benden sonraki yönetim, oluşan yönetimin de istifa etmesi beni haklı kıldı. Nasıl haklı kıldı? Benden sonraki kooperatif başkanını, yardımcılarını ve yönetimini, mal varlıklarını kooperatife ipotek edip 2,5 milyon lira hibe kredi çekip bu krediyi de kullanma yetkisini belediye başkanına verme şartıyla böyle bir süreç gelişti. Arkadaşlar tabii ki kendi şahslarına ait olan mal varlığını kalkıp belediye başkanının kullanımına ya da hibe çekme açısından yanlış olacağını beyan etseler de başkan bunda diretiyor. Diretince arkadaşlar gittiler noterden, üçü de istifa etti. 27 ortağı da ardından istifa etti ve kooperatif çöktü. Burada benim şahsımın haklı olduğu çıktı. Tabii ki süreci benimle başladığı için asla ve asla yanlış yerde olmayacağımı ve yanlış hiçbir şeye göz yummayacağımı baştan söylediğim gibi bugün gene söylüyorum. Bu süreç benim lehime neticelendi. Şimdi tabii başkan benimle alakalı kusurlar aramaya başlayınca tuttu benim belediye arazisinde kaçak bir yapı yaptığımı, bu kaçak yapının içerisinde usulsüz, ruhsatsız yer iş yaptığımı, bunu boy boy gazetelere verip hatta duyduğum kadarıyla 68 bin lira gazeteye para verip bunu reklam yaptırdığını duydum. Ben üzüldüm. Çünkü neden? Her zaman elimde ben evrak ve belgeyle konuşan birisiyim. Asla ve asla siyasi şov veya birilerini yıpratma peşinde değilim. Ben bir belediye 50 bin nüfusu hitap eden bir belediye başkanının ve meclis üyelerinin bir muhtarın şahsıyla veya normal sıradan bir vatandaşın şahsını yıpratmasıyla alakalı elinde somut delillerin belge, bilgi ve kanuna dayalı olmasını isterdim. Ama bu mahkeme kararı bugün Fuat Öndeş'in ve meclis üyelerinin yapmış olduğu hatayı yüzlerine vurmak için birebir kanıtıdır.
Bakın arkadaşlar, şimdi biz sosyal medya fenomeni değiliz. Biz hiçbir zaman için şov veyahut da bir yerlere gelmenin peşinde değiliz. Şimdi gelelim şahsıma yapılan bugüne kadar iftira mahiyetinde diyeyim ya da suçlama mahiyetinde yapılan işlemler. Ne yaptı? Germencik Belediyesi Başkanı meclis üyeleriyle beraber İsmail Çelik, Serdar Çapakçı, Belediye Başkan Yardımcısı Aydın Bircan, Muhtalip Özsemerci ve şahsı olmak şartıyla bana şahsıma 22.600 lira para cezası kestiler. Bakın.
Neden dolayı kestiler bu cezayı size?
Şahsımın belediye arazisini işgal ettiğimi ve bu arazinin üzerinde büyük bir hayvan tesisi yaptığımı ve bu hayvan tesisini belediye görevini yapıp yıktığını ima etti. Mesela burada bakın 22.600 lira para cezası burada. Evrakı burada. Bu evrağın üzerinde şu yazar. Bu evrakta anayasanın 5533 sayılı kararı gereği hesabına bloke koyduk diye bir yazı yazmışlar. Şurada açıklamasında belli. Bütün mal varlığıma, üzerimdeki bütün araçlara, tapularıma ve bankadaki hesabıma 22.600 lira para karşılığında bloke konuldu.
Anladım.
Şimdi bu konulan hesap, ben bunun yanlış olduğunu kendilerine birebir arayıp söylesem de asla ve asla bu davadan vazgeçmeyeceklerini ve kendilerinin haklı olduğunu ima ettiler. Ben de buna istinaden bu evraka imza atmış belediye başkan yardımcıları, meclis üyeleri, encümenlere buradan sesleniyorum. Hepinizin şahsına tazminat davası açacağım. Çünkü devlet bana, kanun bana bu hakkı verdi. Hiçbir zaman içinde davamdan da geri adım atmayacağım. Ben bir köy muhtarı olarak, sesi çıkan bir vatandaş olarak ya da hakkını savunan bir insan olarak bugün kanunlar çerçevesinde belki hakkımı arayabiliyorum. Fakat benim merak ettiğim konu şu. Burada hakkını arayamayacak sıradan köylü gariban bir vatandaş veyahut da mazlum, bunlara bir yaptırım konusunda siz Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi olarak veyahut da meclis üyesi olarak siz hep hakkınızı bu şekilde mi yürütüyorsunuz? Tabii süreci biz yargıya taşıdık. O gün yaklaşık kalabalık 3 araba bir jandarma, 3 araba bir zabıta arabası ve yaklaşık 50 personeliyle beraber şov yapma adına ve gazetecisiyle beraber bize gelmişler. Tabii biz bunun hukuksuz olduğunu, biz bunun yasa dışı olduğunu kendilerine her ne kadar söylemiş olsak da mahkemenin üstünde bir karar verdi şahs kendisi. Çünkü mahkeme kararı olmadan siz hiçbir yeri yıkamazsınız. Yani belediyenin yetkilerini kullanıp şahsi egolarınızı tatmin etmek için bunu siz kullanamazsınız. Biz bunu yargıya taşıdık. Yargıya taşıdığımızda da bize şöyle bir söylemde bulundu. Dedi ki biz üst mahkemeyi tanımıyoruz. Bana gelen personelin söylediği, kardeşim bizim yaptığımız yıkım yasaldır. Biz üst mahkemenin vermiş olduğu kararı tanımıyoruz dediler. Buna jandarma da şahittir. Kendi zabıtalar, personel de şahittir. Şimdi üst mahkemenin vermiş olduğu bugün karar benim haklı olduğumu ve bu işte zerrece bir kusurumun olmadığını, her şeyin yasal boyutlarda yürüdüğünü ortaya koydu. Şimdi bundan sonraki süreçte yapmam gereken şöyle bir şey var. Tabii ki bu benim doğal ve kanuni hakkım. O gün şartında evrağa, yıkım kararıyla alakalı evrağın altına imza atan o bireylerin tamamını tek tek aradım. Bu işin yanlış olduğunu, yani sizlerin yasanın dışına çıktığını, siz Fuat Öndeş'in arkasından bu şekilde devam ederseniz bunun bedelini ödersiniz dememe rağmen arkadaşlar Fuat Başkan istedi, biz yaptık dedi. Bizim bu saatten sonra yapacak bir şeyimiz yok dediler. Tabii bunun şöyle de bir sebebi var. Şu anda meclis üyelerinin birçoğu ihale alıyor.
Belediyede bu resmi kayıtlarda var, bakabilirler. Belediye meclis üyelerinin eşleri ve çocukları belediye uğramadan maaş alıyor. Bunların tabi sessizliği bundan dolayı olmuş olabilir. Fuat Öndeş emretmiş. Bunlar da bu evran altına imza atmış olabilir. Lakin önümüzdeki bu süreç artık buradan sonra avukatımıza gereken talimatı verdik. İsmail Çelik, Serdar Çapakçı, Aydın Bircan, Mutalip Özsemerci ve Fuat Öndeş hakkında tazminat davası açacağım. Bunu da Aydın'ın bütün kamuoyuna bildirmek istiyorum. Herkes benim haklı olduğumu, bu davada asla geri adım atmayacağımı da bilsin. Geldiğimiz bu süreçte şöyle de bir sıkıntımız var. Aydın Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi olmasına rağmen, ilçe belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi olmasına rağmen Özlem Hanım bu konuda neden sessiz, neden bu kadar duyarsız bunu anlamış değiliz. Bakın burada evraklar var. Ben sıradan bir vatandaş olarak görün, mazlum bir insan olarak görün, davayı kazanmış, hak etmiş bir insan olarak, bir muhtar olarak değil. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu'nu biz geçen hafta gittiğimizde ziyaret ettik mecliste. Bize söylediği belediye başkanlarımın, bütün idarecilerimin toplumla barışık olması ve helalleşmesi gerektiğini söylemişti. Ama burada Fuat Öndeş'in yapmış olduğu usulsüzlük, hakkaniyetsizlik dışı hareket burada Cumhuriyet Halk Partisi'ni yerin dibine sokmuştur. Gerçek bu.